Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane video çekmiştim. PES 2021 top açılımı. Onun devamı. Yani tam 3 tane top açabilmiştim sadece. Diğer kalan siyah topları falan açamamıştım. Onları açacağız şimdi birlikte. Hadi. Hadi seni. Hadi seni. Evlat hadi. Dokun. Zamanı geldi. Şu anda o video yükleniyor. O video yüklenirken ben kapan, kapan, kapan. Seni de çekeceğim. Bu fişleri çektim. Bütün fişleri çektim. Ya Rabbim 3 saate anca ya. 3 saat. Ben bir tane maça girmiştim. Onda bir gol atmam gerekiyordu. Yapamamıştım. Ondan sonra şimdi yapmıştım yani. Ondan sonra siyah top geldi. Hemen siyah topumuzu gidelim açalım. Gidelim açalım. Gidelim açalım. Gidelim açalım. Lan her yerde bir nokta takım yönetiminde ne olmuş ya? Takım yönetiminde. Oha. Benim niye haberim yok? Sözleşmeler bitmişler. Ben şu anlık değiştirmeyeceğim. Yani sözleşme yenilemeyeceğim. Belki mesela kaleci çıkar. Siyah top kaleci çıkar. Kaleciyi değiştiririm. Hiç gerek kalmaz sözleşme yenilemesine. Hemen taktiğimi bugumu yapayım. Çıktım girdim. Çıktım gireceğim şimdi. Çıktım girdim. Yok girdim çıktım girdim çıktım. Ne çıktım girdim ben. Artık saçma. Özel dedik. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Kafası bu ya. Haydi oğlum. İptal et dedik. Hadi.
94 Messi hiç istemem. Neymar olur. Oblak City çok olur. Alisson olur. Mbappe olur. Ronaldo olur. Lewandowski olur. Van Dijk olur. Harry Kane olur. Agüero olur. Mane olmaz. Ter Stegen olur. Muhammed Salah olur. Olmaz olmaz. Muhammed Salah olmaz. Yedek olur bence. Neuer olur. Bütün kaleciler olur yani. Bütün kaleciler olur. Yani bana kaleci versen mutlu olurum. Haydi Ronaldo. Ve Ronaldo. Tamam bir dakika. Tamam. Kaleci. İşte bak. Ter Stegen mi? Kim bu? Kim bu? Ne bu? Handanovic. Çok çok istediğim geldi. Ben kaleci istedim. Kaleci verdi. Adamsın oyun. Ama 87. 87. Şu Lombard diye ne arıyor ya, o aslında Inter. Oyun bazı takımların ismini söylemiyor. Bak demiştim ben ilk kalecinin sözleşmesini yenilememişim ya. İyi ki. Handanovic. Gel evladım. Evladım gel. Gel. Heh, tamam. Şimdi şuradan David Luiz'in sözleşmesini bir yenileyelim. 1100'e. Bıktım David Luiz'den. Bir cacık da yapamıyor. Cacık yapsın ben. Verdik. Bitti. Şimdi şu etkinliklere bakacağım. Eğer 2 gol at, 2 siyah top al varsa videoyu durduracağım. 2 gol atınca geleceğim. İnşallah ikisi de MyClub parasıdır. İşte bu be. Ama bir on daha olsa açacağım. Yapabileceğim bir şey var mı? Görev olarak. Bakalım. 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 5 tane yetenek avcısı. GP'ler, MP'ler, maç sayısı etkinlik. Tamam, maç sayısı etkinlik yap. Bu da zaten oluyor ki. Oluyor, oluyor, oluyor.
Etkinlik modu diyoruz. Bir efsane. Özel antrenör bolluğu diyor. Ben özel antrenör çok almak istemiyorum. 2 gol atım varmış. Bir de var. Ve ne bu? Aha, Legends. Legends veriyor. Efsanevi, tamam, ben videoyu durdurayım. 2 gol atıp geliyorum. İlk maç GG. 2 gol atmayı bırak, bir gol atamadık ya. Ben böyle takımın ya. Ben böyle takım, ne biçim bir takımımız var ya. Pislik bir takımımız var. Takımı hiç sevmiyorum. Çünkü çok kötü oynuyor ya. Bari bir gol atsaydık be. 1-0 yenildik ya. Tam yenme şey değil de 2 gol atmam lazım da. İnşallah yeneriz. Amin. Arkadaşlar ikinci maçta GG. Büyük ihtimalle başaramayacağız. Ben umudumu kestim ya bildiğin. Arkadaşlar %100 üçüncü maçta GG. Ya bu nasıl bir şey ya? Harbi ya. Evet, dördüncü maçta GG. Ya yeter. Yeter. 2 gol atacağız. 2 gol. 2 tanecik gol atacağız ya. Ya bu nasıl bir takım ya? 2 gol atamıyor ya. Bir gol bile atamıyoruz 3 maçtır ya. Ya bir de sözleşme oluyor bir de. Bir de sözleşme oluyor. Arkadaşlar bir top açıyoruz. Yalnız 2 maç daha oynayacağım o efsane alma maçıyla. Yenemezsem artık oyundan çıkacağım yani. Çünkü çıldırdım ya. 2 gol atamıyorum. Bir de her maç üstüne üstlük bir de yeniliyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle olamaz. Olanaksız bir şey. Ne gelirse gelsin umurumda değil. Umurumda değil. Ben o kadar sinir etti. Ne gelirse gelsin. İster Suarez gelsin. Yine umurumda değil. Zaten gelmez. Siyah top bile vermeyecek. Verdi. Kim bu? Kim bu? Kim bu ya? Kim bu ya? Ya sen kimsin ya? Neyse en azından.
En azından forvet. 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 Tek ihtiyacım forvet. Aslında sağ bek. Tek ihtiyacım sağ bek. Sağ bekim yok. Bekim yok. Bekim yok. Bekim yok. Ya alsana. Niye düşürüyor? Neyin kafası bu? Niye düşürüyor ya? Niye 4 rating düşürüyor? Neyin şeyi bu ya? Ben artık kafayı yiyeceğim ya. Mesela stopere böyle yaptığımızda daha çıkartmıyor. Aa. Bunu koyduğumuzda normalde rating var. Hemen Ramos'un hiçbir şey yapamıyor. Hemen Sergio Ramos'un sözleşmesi yapalım. Hiçbir şey yapamıyor. Çöp. Hemen Fernandinho'nun çöp zaten. Ve cezalı. Ve Brandt.
Evet, bro.